Hatta ben demokrasi bağlamında da diğer 5 partinin CHP'ye benzediğini sanmıyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama CHP ve CHP'nin başkanı Kılıçdaroğlu çok tarihi bir karar verdi. Abartarak söyleyeceğim. Bu Atatürk'ün direniş hareketini başlatmasına benzer bir karar.
İlginç bir yorum yapıyorsun Özdemir abi. Çok ilginç bir açıklama.
Elbette ilginç. Bu ikinci Kurtuluş Hareketi. Yani Altılı Masa'nın 5 diğer üyesinin bu tarihi dönüm noktasında bilinçli olarak durduklarını sanmıyorum. Sanmıyorum. Onların kendilerine dair küçük hesapları var. Birisi çıkıp şeyden bahsediyor. Efendim Necip Fazıl Kısakürek zulüm görmüş. Ya kimden zulüm gördü? Ben hapis yattığı dönemleri yazdım. En az hapis yattığı dönem tek parti dönemi. Ondan sonra Demokrat Parti gelmiş. Demokrat Parti için çalışırdı. Sonra zaten çok para aldı Demokrat Parti'den, Adnan Menderes'ten. Adnan Menderes bile hapse atmış. Ardından şey gelmiş. 27 Mayıs Demokrat Parti'den kalan davalar sonuçlanmış. Bir yıl hapis yatmış. Yani hapislerde çürüdü dedikleri Necip Fazıl Kısakürek bütün hayatında toplasan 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 3 yıl hapis yatmamış. Sen ne diyorsun? 3 yıl hapis yatmamış. HDP'nin eş başkanı 5 yıldır içeride. Öyle mi?
Doğru.
3 yıl nere, 5 yıl nere? Efendim öbür çocuk neydi adı? O da içeride ya, seni başkan yapmayacağız, yok.
Demirtaş, Selahattin Demirtaş işte o.
Öbür bir kişi daha var. Neydi o?
Hangisi abi? Partiden. Yani seni başkan yaptırmayacağız.
Partiden değil ya, düşünür. Aydın bir çocuk. Genç.
Bu Gezi direnişi sürecinden birisi mi? Avukat falan mı?
Ya bu efendim Gezi direnişine finanse etti diye içeri attılar ya.
Osman Kavala'yı diyorsun.
Osman Kavala. Ya benim şeyi biliyorsun, isim hatırlama.
Sıkıntı yok abi. Sorun değil. Dinliyoruz.
Neticede çıkardık. Osman Kavala.
Evet.
Osman Kavala sivil toplumcu, demokrat, efendim şeye de karşı, Cumhuriyet'in ilk dönemine de karşı büyük bir olasılıkla, çünkü bunlar iletişim tayfası. Neyse şimdi adamın kumpasa girdiği falan bilmem ne yok. Ama AKP'li olmadığı, demokrat olduğu. Efendim Sorosçuymuş. Bilmiyorum. Sorosçu.
Ya abi. Bu çok
Ya işte, ya bir dakika. İsterse Sorosçu olsun. Soros Türkiye'nin düşmanı mı? Davos muydu? Davos'ta Recep Tayyip Erdoğan karşılıklı oturdu adamla. Fotoğrafları falan var kardeşim. Vaziyetin durumu bu.
Abi tam bu noktada çok önemli bir yazında çok önemli bir bölüm var. Bir cümle var. Bölümün de ötesinde. Diyorsun ki yani sağın hamurunda hep nankörlük vardır diye bir cümle kurmuşsun. Sağın hamurunda hep nankörlük vardır diye bir cümle kurmuşsun. Ve İYİ Parti'yi de eleştiriyorsun.
Evet tabii.
Yani hadi hayır derse CHP ne yapacaksın? Ekrem uğruna masayı mı dağıtacaksınız diyor.
Ya şimdi gelelim.
Heh.
Nankörlük ne? Bunlar panislamizmi, sağcılar panislamizmi ne diyorlardı? Temsil ediyorlar. Ve bunların iki partisi kuruldu. İki partiden birisi neydi? Efendim Cumhuriyeti, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu 1924'te. Bu parti hemen efendim Şeyh Said'le ilişki kurdu. Şeyh Said isyanını biliyorsun. Şeyh Said isyanından dolayı 1924'te kapatıldı.
Ta 1930'a kadar 6 yıl herhangi bir siyasal parti yok. Atatürk bir rakip siyasal parti olmamasından dolayı son derece tedirgin. İstiyor ki yeni bir parti kurulsun, muhalefette olsun. Kendi kız kardeşini bile üye yapıyor Serbest Cumhuriyet Fırkası'na. Bunlar kurulur kurulmaz hemen doğudaki şeyler, Kürt beyleri, dinciler, şunlar, bunlar partiye yamanmaya başlıyorlar. Parti kendi kendini feshetti 6 ay sonra. Ama CHP'nin tek parti diyorlar ya, CHP tek parti değildi o zaman kardeşim. CHP kendi içinde muhaliflerini de taşıyordu. Nitekim Demokrat Parti oradan çıkmadı mı? Çıktı.
Çok doğru.
Şeyin içinde dinci yok muydu? CHP'nin içinde vardı. Efendim Kürtçü yok muydu? Kürtçü de vardı. Bak Kürt demiyorum. Kürt demiyorum, Kürtçü diyorum. Hatta Cumhurbaşkanı sonunda sonu harika böyle yazımın en iyi yerini söyleyeyim sana. Aleviler Cumhurbaşkanı olamazmış bölümünü okuyorum sana. Aleviler Alevi oldukları için mi Cumhurbaşkanı, Başbakan falan olamıyorlar? Bu ayrımcılıktır ve suçtur. Peki sadece beyaz, Müslüman, Sünni ve Hanefi, genellikle Türk, bazen Kürt Cumhurbaşkanı olabilir mi demek istiyorsunuz? Öyle değil mi? Alevi Cumhurbaşkanı olma ne niye olmasın ya?
Çok doğru.